Şimdi bir sürü dondurma aldım. Tadım testi yapacağız. Ben tattım önceden. Deniz'e tattıracağım. Bodrum mandalinası. Bodrum mandalinası.
Oh my god.
Kusmuk gibi değil mi? Gerçekten <laughs> kusmuk gibi. Ne düşünüyorsun?
Değil, buzluk dondurma gibi yani şans.
Hmm. Şey gibi.
İşte balık kokusunu bu şey yaptı. <laughs>
Şey gibi böyle. Gerçek buzluk açık kalmış gibi. Bunu ben çöpe atarım. Bir de tamamdır. Bak yeşil elmalıyı deneme. O yeşil yeşil elmalı.
Ben galiba sadece damla sakızı dondurma seviyorum.
Nargile gibi bunun tadı.
Ya bak, mandalina'da o alttan gelen şeyin kokusu yeşil elmada da var.
Buzluk.
Hayır, ben yapay me- meyveyi kokusu.
Hı hı.
Aynen, neler yapıyor piçler.
Puan vermedim.
Ha, ma- o kaç üzerinden veriyoruz?
On.
Mandalina on üzerinden üç. Yeşil elma altı.
Ben de on üzerinden bir. Yeşil elma üç. Tahinli cevizli. Tahinli cevizli on üzerinden sekiz bence. Bir naneli ama çok kremalı bir cool lime gibi. <laughs> Öyle değil mi?
Oha, taze na- evet.
Lime'lı bu yani bu.
dokuz. dokuz bu çok güzel.
altı. Bak altta bir şey var. Ne bu?
Bir düşüneceğim neler aldığını.
Tadına bak öyle anla. Ne bileyim. Daha kolay olur belki şimdi.
Ben mandalina yesem tadım mandalina onu anlar mısın? Çok tanıdık bu arada.
Three hours later.
Bu normal dondurma o neydi?
Buna benzeyen bir şey daha var bu altta. Buna, bu da ne bilmiyorum.
Two hours later.
Şey, Hindistan cevizli almıştın.
Evet ama o insan cevizi değil bence bakayım. Hindistan cevizi bu.
Öbürü ne o zaman?
on üzerinden dokuz buçuk Hindistan cevizli.
Hmm. Evet, bu bence de dokuz.
Bunu hani kötü yapamazlar çünkü Hindistan cevizi zaten ucuz bir şey ve güzel bir şey onu yapmışlar yani direkt.
Ben çoğu zaman Hindistanlı... Aa, hediyelik eşyacı orada işte. Güzel dondurmalar.
Hı hı. Asla anlaşılmıyor ne oldu.
Abi çok bak bildiğim bir şey ama bilmiyorum. Bir daha yap, bir ver bakayım hatta.
Bu hiçbir şeyli gibi. Çikolata, böyle çikolatalı olacakmış da.
Bu şey dondurma. Değil mi?
Hayır, kahve bir şey almadım ben.
Değil zaten. E tahinli geldi ağzına. Şimdi bir parçacık var.
Bir şey mi? Çok az ama.
Ya evet, bir şey var bak.
Arkadaşlar teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bu kadardı. Avşa dondurma deneme, deneme videomuz. Hepinize sevgiler, saygılar. Arjantin'den selamlar.